Mu? Buradan da atlayamıyormuşum garibim. Lan var ya şu oyun. Yeminle benim IQ seviyem çok üzerinde şu oyun ya. Şuradan mı gireceğim lan? Giremiyorum. IQ seviyem çok çok üzerinde şu oyun ya. Sen hayırdır lan?
You got a problem there, buddy?
Buraya da tel çekmişler. Buradan da atlayamıyoruz ya. Nereden atlayacağım oğlum ben ya?
Hey, what's up, man?
Pardon lan. Bağırma oğlum. Çarptık işte geçeriz. Bakalım nereden şey yapabilirim. Buradan giriş varmış lan. Araba da boşa gitti neyse. Şöyle üstüne çık böyle şeylerin. Kolay gelsin kardeşim. Yardım edeyim mi? Şş. Alo. Kime diyorum? Neyse. İşçiye ve çalışana saygımız sonsuz hacı. Saygılar abi.
Yeah, what's up?
Henry Tomasino sent me to pick up the stuff he ordered.
Come on in.
Ah, çalışana saygımız sonsuz. Orada kapı zilini çal.
Yeah, who is it?
Henry Tomasino sent me to pick up the stuff he ordered.
All right, come in.
Düdük çalarken içeri gir. Ha. Anladım tamam. Ha anladım anladım mantığını anladım. Bekle. Şimdi düşünüyorum da buradan ne çıkacak acaba? Bakalım. Şöyle bir devam edelim. Şunu bir şey yapak. Dur. Ha. Tamam. Şöyle bu neymiş? Bunlar ne acı? Ha şu. Ha burası lan. Ben burayı hatırlıyorum. Nereden?
Hello?
Oo.
So, you're the guy.
Kaba sakal. Neyse devam et.
The gun's in the crate, and there's a couple thousand rounds in the van out in the yard. Take it. It's all paid for.
Lan sen anca gelen geçen amelelik yaptırıyor. Bu ne lan?
See you around, Vito.
Gelen geçen amelelik yaptırıyor arkadaş ya. Şuradan dönme. Heh, dön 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 dön. Heh, tamamdır. Dur. Şuraya mı koyacağız şimdi? Kasayı yükle. Ha, he, ne? Arabaya bin. Ha, aracı yükledik. Şimdi dikkatli kullanarak minibüs. Ha, minibüs tamam. Abi ne oluyor? Abi hayırdır? Tamam kardeş ben gittim. Hadi eyvallah. Kolay gelsin. O bizi neden oradan götürüyor? Oradan mı buluşacağız be? Yok ya, yuh ya.
İyi neyse. Yol dümdüz hiç olmazsa. Yani şey yok, sorun yok. Şimdi ben şunu şöyle sollarım, sağlarım neyse. Şimdi şuradan döneyim ben. Hadi eyvallah hacı. Şuradan şöyle ha. Ha bundan sonrası dümdüz zaten. Yani kolay bundan sonrası. İyi ya, hava günlük güneşlik ha. Kapalı bir hava yok yani. Böyle güneş açmış, karlar eriyor yavaş yavaş. Biz hangi aydayız oyunda? Onu merak ettim şu anda. Biz otobanda mıyız? Bu kadar geniş yol. Belediye hep diğer tarafa çalışıyormuş gibime geldi mi? Hunters noktası. Avcılar noktası. Oo, Empire Bay. Lan şöyle bir screenshot alınır ha. Allah! Aman aman aman. Silah taşıyoruz bak, patlar patlar bir şey olur ha.
In pursuit of a speeding vehicle. Copy that.
Polis istediği kadar istesin cezayı. Az önce de kesmek istiyordu. Bulabilecek mi bakalım. Hadi bulabilirse. Bulabilirse helal olsun. Dur yavaş gidelim biraz ya. Yalnız bu arabanın sesleri böyle hani sanki araba değil de böyle bir tır gidiyormuş resmen ya. Ha, polis hala peşimde mi benim? Gelsin. Dur lan şimdi Henry'nin mekanına götürmeyeyim adamları. Tamam abi indim. Abi kes abi cezayı.
You're gonna kill somebody you keep driving that way.
Kabul et.
I'm gonna find you.
Thank you, officer.
Do yourself a favor, pal, and straighten up.
Sanırım devlet tüm parayı benden sağlıyor ha. Yeminle. Harry ve Joe ile buluş. Ha, adam arabayı tamir ediyormuş. Ben de dedim yarasa mı var lan? Abo korktum ha. La 2 dakika uyuma be. 2 dakika uyuma. Hasta olunca sesim bayağı değişiyor benim.
Vito, waste that fat fuck.
Oha.
Siz kimsiniz oğlum?
We got them all! Stop shooting that fucking thing! I'm going deaf over here!
Kimi takip edeceğim? Şu silahı çıkart. Öldürmeli mi öldürmeli güzel. Allah.
Going in.
CTRL miydi?
I'll cover you moving. You're fucking dead! Cover my back. Oh, that's the best you got?
Nereden ateş ettiğini anlasam öldüreceğim zaten de. Geber. Ya Vito ne kadar kurşun harcadım Vito ya. Bu kadar basit ya.
Move it, Vito. We can't let that fat bastard get away.
Silah yok mu?
Okay, you first, Vito.
Oo, bir de benim altı patlarım varmış.
You're the fucking war hero. Go, go, we'll cover you.
We're coming for you, Porky. Back me up, Vito.
Altı patları kullan biraz ya.
I'll cover you moving. What are you scared, asshole? Come on, let's go. Chop, chop.
Altı patlar öldürmüyor adamı lan.
Stay sharp, Vito. You shoot like my sister. Oh, fuck. Watch out!
What the fuck is that?
Ne oluyor lan?
God damn it, now this whole fucking place is gonna burn to the ground.
Lan kim ateş etti ona? Var ya.
What a waste of booze.
Onun ben beynine edeyim ya. Gel. Geber. Sen dostmuşsun, tamam. Oha. Adamda ne silah varmış lan? Al al. Al.
Vito, come on, huh? We gotta move. It's fucking over.
Oh no! No!
Back me up, Vito. All right, Vito, go, go, go. Way to go, Vito. Oh, fuck.
Neyse, nereye gidiyorsun şimdi?
Devam et. Sonuna kadar. Ölmediler lan. Gel gel gel. Gel ipne gel. Allah Allah. Gelmişsiniz burada bize şekil şukul yapıyorsunuz. Ha, şeye mi bineceğiz? Asansöre mi bineceğiz?
Okay, hit the button, Vito.
Vito Mito her şeye Vito hacı. Joe, Sayın Joe, istirham ederim lütfen, her şeye Vito, her şeye Vito.
What the hell are you doing, Joe?
Ayıp olur yani.
What? Thirsty. Pretty good stuff. You should try it.
Drinking on the job, huh? When'd you turn Irish?
Her şeye Vito yani. Her şeye Vito. Allah.
Shit, they got army.
Lan hacı. Allah'tan şey açılmadı desem.
Shit, there's an army of them.
Açıldı. Yanlış durduk.
Vito, Joe, do something! You can't just fucking sit here.
Hacı dur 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 dur. Hiç çıkma, hiç çıkma, hiç çıkma, hiç çıkma.
What the fuck do you expect me to do? They're shooting at me, for Christ's sake.
Hiç çıkma.
Vito, do something.
Hiç çıkma. Kafanı bile çıkarma.
You're the expert here. Come on, let's go. Chop, chop. Way to get you.
Abo adamlar güzel saydırıyor be.
Come out of your hole, you fucking rat. I'll cover you moving. You're fucking dead.
Geberin lan. Artistler. Thompson al tabi lan. Şunda mermisi vardır. Neyse.
Come on, Porky's upstairs.
Ne oluyor hacı burada? Gelin beyler.
Are you scared yet, boy?
Devam et. Hiç acımayın. Ne oluyor lan?
Don't kill me.
Ne oluyor lan?
Please. I got a wife. Don't do it.
You should have thought about your wife before.
I'll do anything you want. Just don't kill me. Oh, for Christ's sake.
Don Clemente sends his regards.
Oo kötü oldu bu ya, neyse.
Oh. Fuck!
Lan!
Fuck you.
Come on.
Sorry you
Fuck!
Lan sen nasıl bir şeymişsin? Nasıl bir şerefsizmişsin? Ulan öleceksin lan. Hala adam öldürme peşindesin.
Henry, you okay? Where'd he hit you?
Of course I'm not fucking okay. He shot me in the fucking leg. God.
Sakin ol reis.
Oh, yeah, it's bleeding all over.
Reis sakin ol reis. Şimdi ne yapacağız? İçki fabrikasından çık.
Fat fuck. He almost shot my balls off.
Take it easy. Missed him by a mile.
Ben şunları bir koruyacağım herhalde. Gel hacım gel. Gel. Joe. Canım Joe. Gel Henry abi. Henry miydi bunun ismi? Onu da hatırlamıyorum ama.
Hey, careful. This fucking hurts.
Yeah, well, you can walk if you don't quit your moaning.
Hey, I don't need to get pissy.
No, please.
I'm the one bleeding to death here.
I don't want to die.
Sen abicim. Abicim sen kalk ya. Kalk, ben sana yapmak istememiştim ben seni.
Let's go, Vito. Andiamo. What the fuck are you waiting for?
Neye lan? Oğlum çalışmıyor çalışmıyor. Bozuk asansör bozuk. Mal. Gel. Lan.
Let's go, Vito. Andiamo. What the fuck are you waiting for?
Nereye gideceğiz salak? Bozuk asansör bozuk. Kime diyorum ben? Bozuk asansör bozuk.
Let's go, Vito. Andiamo. What the fuck are you waiting for?
Nereden gideceğiz? Allah rızası için nereden gideceğiz? Gösterir misin?
Let's go, Vito. Andiamo. What the fuck are you waiting for?
Buradan mı lan? Burada balansı var mı? Ben ne yapacağım anlamadım ki ya.
Let's go, Vito. Andiamo. What the fuck are you waiting for?
La bozuk bozuk. Bozuk. Bozuktan anlamıyor musun sen? Bozuk. Acaba en aşağı inip ben mi getireceğim o asansörü? Onu anlamadım ki gerçekten. Ha.
Let's go, Vito. Andiamo. What the fuck are you waiting for?
Fuck. Ah, this whole fucking place is coming apart.
Bunu bekliyorlarmış lan. Biri geliyor. Gel gel gel. Yaklaş. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bırakın gelsin. Bırakın gel. Gel hele gel gel. Oo güzel öldü. Alırım bir daha.
Vito, cover us.
Tamam ben seni coverlıyorum abi, sen rahat ol.
Cover us, for God's sake.
Ne lan? Geliyor mu abi? Şş. Abi neredesin? Gel abi, gel gel gel. Gel aşağı, bitti abi, gel. Gel.
God damn it, I knew it. This is my 13th contract.
Oy.
It's a fucking jinx.
What do you mean, you lucky bastard?
Bak şuradan, tamam dur.
Gotta hurry. Fire spreading.
Allah'ım.
Shit! Vito, find a way out!
Of abo. Bir saniye bir saniye. Aa. Ayağıma kramp girdi. Aa. Aa. Hayvan gibi ses çıkarıyorum ama ayağıma kramp girdi.
Shit!
Oh.
Vito, find a way out!
Dur. Ah tamam. Hallettim, gel. Gel ulan Joe, senin yüzünden var ya. Nereye gideceğim la ben?
Shit! Oh, damn. Vito, find a way out!
Ha.
All right.
Oy.
Oh, God.
Ayağım. Ayağım uyuştu.
Ah, fuck.
If I don't make it.
Hey, don't go saying that, pal. It's just a scratch. The doc will give you a few stitches and then we'll all go out and celebrate.
No, really.
Shh, you shouldn't talk right now. Helps conserve your strength. I seen that in a movie once.
Yeah? What happened to the guy in the movie?
He died.
Nah.
Jesus, you drive like my fucking grandmother.
Joe salak mısın yavrucuğum ya? Al ya.
Come on, give it up.
Al bir de ateş açıyorlar lan.
You ain't got a chance.
Yalnız beyler.
Keep that shit up and Henry's a dead man.
Beyler yaralımız var beyler. Şş. Alo, ben kime diyorum ki? Lan ne acımasız bir Allah! Lan ne acımasız bir polis şirketi bu ya.
Hey, Vito, step on it. Henry slept like a whore in church back here.
Ben öldüm lan. Ha, Henry ölmüş pardon. Lan ne acımasız bir polis şeyi bu ya. Bir saniye gençler. Şu ayağımı bir halledeyim de.
If I don't make it,
Hey, don't go saying that, pal. It's just a scratch.
Polis benim peşimde miydi?
The doc will give you a few stitches and then we'll all go out and celebrate.
Bekle.
No, really.
Dur bir dinleyelim bakalım.
Shh, you shouldn't talk right now. Helps conserve your strength. I seen that in a movie once.
Yeah? And what happened to the guy in the movie?
He died.
Ya var ya.
Jesus, you drive like my fucking grandmother.
Joe harbiden salaksın yavrucum sen. Az önce dediği laf şu. Bunun aynısı bir filmde oluyordu diyordu. Filmdeki adama ne oluyor dedi Henry. Ölüyordu dedi. Joe salak mısın yavrucum sen ya? Hayır bak hayır. Oha! Henry'e headshot çektiler az önce. Henry yaşıyor mu abi hala? Gözünü seveyim yaşa ya. Daha çok genç.
Hey, Vito, step on it. Henry's sweating like a whore in church back here.
You know what would make me drive faster? You state zitto.
Biz nereye gidiyoruz? Yok artık. Oraya gidene kadar ölmeyecek mi şimdi bu adam? Neyse biraz hızlı gidersem polisler unutur beni. Oo, şey bile kuruyorlar lan. Barikat bile kuruyorlar artık. Yetişemez o, yetişemez.
Vito, come on. Can't this thing go any faster?
Going as fast as I can, damn it.
Well, it ain't fast enough.
Allah ah geçtim tamam.
Just relax, would you? I got a hole in my leg the size of a fucking golf ball, and you're telling me to relax? Just get me to El Greco, damn it.
Sakinim. Şu an sakinim. Tamam buradan dümdüz yol var karşıya kadar.
So, fellas, who is this guy?
What guy?
This guy we're taking Henry to.
El Greco? He's a doctor. Throw him a couple of bucks, he patches you up.
Oo adam şeyini kaybetmeye başladı hacı.
No questions asked.
He's the guy you go see when you can't go to the hospital, genius.
Adam bilincini kaybetmeye başladı.
Why the hell wouldn't you be able to go to the hospital?
Because you go to the hospital with a bullet in you, first thing they do is call the cops.
Yeah. So El Greco deals with a lot of guys in our line of work.
You shouldn't need to visit him, though, Vito. You've always been a quick healer. Must be your diet. Hey, Henry, you awake? Stay with me now.
Yeah.
Just hang in there, pal. We'll be at El Greco's in a minute.
You trying to kill me?
I can smell the souvlaki from here.
Abi az önce çok büyük bir salaklık ettim inşallah. Ha tamam. İnşallah bedelini ağır ödemem dedim. Hastane burada, biz nereye gidiyoruz?
Neyse devam edelim dur. Henry. Henry ölüyor mu? Bir Apache ağlıyor. Gözleri yaşlı. Lan ben bu Henry'yi harbiden nereye götürüyorum? Görmedin abi, görmedin sen. Görmedin. Tamam görmedin. Bir Apache ağlıyor. Gözleri yaşlı. Harbiden biz bu Henry'yi nereye götürüyoruz ya? Evine mi götürüyoruz ya? Anlamadım ki. Gene polis, gene polis. Bu ne ya?
Vito, there. That house. Park right in front.
Şu eve şöyle bir giriş yapalım. Allah aman. Ha. Henry. Tamam sakin. Ara sahneye geç. Geç ara sahneye. Oh tamam bitti. Ben burada acı bitiriyorum bu bölümü. Sonra işte birkaç tane saydıracağım şu şeye. Geber sen de gel. Sen de geber. Sen kalçasından vurdum ölmedi.
Suspect is about 6 feet tall, average size. Copy that.
Bir kaçaydın iyiydi.
We got a homicide here. Suspect is armed. 10-4.
Bu işe yaramıyormuş ya. Ya işe yarıyor da.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole! Roger that.
Gel gel, arkada bir polis daha var. İnin lan arabadan. Şu en iyisi acı. Neyse ben burada bitireyim. İşin cıvkı çıkacak yoksa. Hadi görüşürüz gençler. Ben gittim. Hadi kendinize iyi bakın.